Düzce Valisi Cevdet Atay, Vali Yardımcıları, Kaymakamlar ve kurum amirleri ile birlikte basın mensupları ile 10 Ocak Çalışan Gazeteciler Günü münasebetiyle düzenlenen kahvaltı programında bir araya geldi. Atay, değerli basın çalışanlarımız ve gazetecilerimizin 10 Ocak Çalışan Gazeteciler Günü'nü kutluyor, kamuoyunu doğru bilgilendirmesine önemli katkı sağlayan ve bu anlamda hayati rol üstlenen değerli basın mensuplarımıza sağlıklı, mutlu ve başarılı bir yıl diliyorum dedi.
Birimlerin alacağı kararlarla işte yıkımlar gerçekleşti. Bu saatten sonra da ilgili vatandaşlarımıza hak sahipliği anlamında vatandaşlarımızın diğer mağduriyetlerini hızlı bir şekilde gidermeye devam ediyor. Biliyorsunuz ilk etapta Düzce'deki binaların tamamı tespit edildi. Yani hasar olan, az hasar olan, orta hasar olan binalarımızın tespitleri yapıldı. Sonra akabinde geçen ayın ikisinde arkadaşlar yasal olarak bir süreç başladı. İtirazlar üzerine tespitler yapıldı. Bu tespitler de bitti. Yani 8700 civarında bir itiraz oldu. Bu tespitler de bitti ve nihai sonuçlar iki gün önce muhtarlarımıza askıya çıkmak üzere kesin sonuçlar askıya çıkarıldı. Şimdi vatandaşımızın tabii aklında, yani benim itirazımı yaptım. Bu saatten sonra süreç nasıl işleyecek diye. Bu saatten sonra vatandaşımızın yani itiraz üzerine son tespitler yapıldı ve nihai sonuçlar açıklandı. Bunu hepiniz biliyorsunuz. Siz de bunları haber yaptınız. Vatandaşa duyurdunuz. Şimdi vatandaşımız bu saatten sonra şunu bilmeli ki herhangi bir itirazı varsa idari yargı yolu açık. 60 gün içerisinde Bolu İdare Mahkemesi'ne itirazıyla kendini itirazından sonra yapılan tespitle alakalı bir beklemediği, istemediği sonuç varsa idari yargıya başvurma hakkı söz konusu. Bunun haricinde bu şu anki durum arkadaşlar nettir. Yani bu saatten sonra gidip de herhangi birilerinin bunu değiştirme şansı, imkanı yok. Yani idari yargı yolu açık olmak üzere sonuçlar açıklandı. Bunu belirtmek istiyorum. Bu vesileyle tekrar ilimize, hepimize geçmiş olsun dileklerimi tekrar buradan tekrar ediyorum.
Yapılan biliyorsunuz arkadaşlar, hem vatandaşa, yani az hasarlı olan, evinde az hasarlı olan vatandaşımıza belli ödemeler yapıldı. Hem orta hasarlı olan vatandaşımıza kira yardımı, ağır hasarlı vatandaşlarımıza kira yardımı ve konteyner yardımları yapıldı. Bunun haricinde bir de iş yeri zarar gören 915 iş yeri sahibine de dün itibariyle arkadaşlar bankaya 18,5 milyon lira bir para aktarıldı. Burada da gene zarar gören esnafımıza bir dokunmak, onların derdine birazcık çare olmak adına böyle bir bakanlığımız tarafından, AFAD tarafından böyle bir yardım yapıldı. Bunu da burada belirtmek istiyorum. Dediğim gibi Allah bir daha böyle afetler göstermesin. Hepinize geçmiş olsun. Sizin sormak istediğiniz sorular varsa alabilirim. Sizin idareciler gününüzü tekrar tebrik ediyorum arkadaşlar. Burada onların da idareciler gününü tebrik ediyorum.